Futbol Federasyonu ligleri 12 Haziran'da başlatma kararı aldı. Takımlar çalışmalarına başlarken ardı ardına olumsuz haberler geliyor. Beşiktaş'ta 8 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Kulüpten yapılan açıklamada tüm futbolcularımız, teknik heyetimiz ve tesis çalışanlarımıza ikinci kez Covid-19 testi yapılmıştır. Yapılan testler neticesinde 8 kişide pozitif Covid-19 test sonucu tespit edilmiştir denildi. Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de koronavirüs testi pozitif çıktı. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig ekiplerinden Erzurumspor'da yapılan ikinci Covid-19 testi sonucunda da 4 futbolcu, 1 teknik heyet, 1 A takım personeli, 5 kulüp çalışanının test sonucu pozitif çıktı. 11 kişi Erzurum'daki pandemi hastanelerinde karantinaya alınırken 12 kişi de tedbir amaçlı hastaneye sevk edildi. Karantina altına alınan futbolcular Futbol Federasyonu'na sitem etti.
Şu an kulüpte karantinaya girdik. Yani Allah bize sabır, Allah bize şifa <laughs> versin diyorum. İçimden başka da bir şey gelmiyor. Umarım inşallah herkes verdikleri kararla da mutlu olur arkadaşlar.
Trabzonspor'da Covid çıktı. Ben de bunlardan biriyim. Bir sıkıntımız yok. İbrahim Akdağ oyuncumuz, Muhittin diyetisyenimiz. Yani herhangi bir şeyimiz yok. Bir şüphe altına aldılar bizi. Karantinaya alacaklar.
Saha içerisinde ikili mücadelenin çok fazla olduğu, <clears throat> temasın en fazla olduğu bir spor branşından bahsediyoruz. Yani bu spor branşında, bu şekilde bir ortamda futbol oynamanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz.
Şimdi gözler yeniden federasyonda. Federasyonda testi pozitif çıkan futbolcuların olduğu bir süreçte maçları oynatma kararında ısrar edip etmeyeceği merak konusu. Türkiye'de basketbol, handbol ve voleybol ligleri iptal edilmişti.